Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'min. Cenab-ı Hak Cibril-i Emin namus-u ekber vasıtasıyla Efendimiz iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerine inzal buyurduğu Kur'an-ı Kerim'inde bilhassa şu ayeti celilede buyuruyor ki: Estaizu billah, istahveze aleyhimüş şeytanı. Şeytan onların üzerine tam manasıyla ihata etti. Fe ensâhum zikrallahi. Allah'ı zikretmeyi unutturdu onlara. Allah'ı unuttular. Cenab-ı Hakk'ın varlığından bir habersiz öyle bir gafleti şedide içinde, bir gafleti kesire içinde yuvarlanıyorlar. Ulaike hizbü şeytan. Bunlar şeytanın hizipleridir. Onun taifesindendir. Onun yolunda yürüyen insanlardır diyor Cenab-ı Hak. Ela inne hizbe şeytani humul hasirun. Sadakallahu azim ve bellegana aleyhi kerim. İşte bu ayette ki Sure-i Mücadele'nin 19. ayeti Hazreti Allah dünyadayken Şeytanın yolunu tam tutmuş, tam manasıyla şeytana mağlup olmuş. Şeytan ne demek şeytan? Allah'ı ve peygamberi inkar eden, Allah'ı ve peygambere uymayan insanlar veya cinniler demek. Ekseriye cinnilerde kullanılıyor şeytan. Ama tabii insanlara da şumulü var. Cinnilerden iman etmeyenlere, kafir olanlara şeytan deniyor. İnsanlardan iman etmeyip de Allah'a iman etmeyip de inkar edenlere de kafir deniliyor. Ama bazen birbirlerinin makamında kullanıldıkları olur bu kelimelerin. İnsan kafirlerine de şeytan denilir. Cinni kafirlere de kafir, cinni şeytanlara, kafirlere de kafir denilebilir. İşte bu yukarıda Sure-i Mücadele'nin yukarısındaki kısımlarda onların halinden bahsettikten sonra Cenab-ı Hak diyor ki bunlar şeytanın üzerine, şeytana mağlup olmuş, şeytana tam manasıyla tabi olmuş kimselerdir. Fe ensâhum zikrallahi. Allah'ı zikretmek, hatırına da getirmek olmuyor artık. Allah'ı zikretmeyi tamamen unutmuşlar. Allah diye bir varlığından o kadar bir haber, o kadar münkir, inkar ediyorlar ki zikrullah'ı unutmuşlardır. İşte bunlar ülâike hizbü şeytan. Şeytanın hizbidir. Şeytanın taifesidir. Yeryüzünde ister cinnilerden olsun, isterse insanlardan olsun, artık bunlar Allah'ın ve Resulullah'ın yolunda değildirler. Bunlar Allah'ın mümin kulları değillerdir. Şeytanın hizbidirler. Onun yolundan yürüyen, onun tam manasıyla ona tabi olmuş kimselerdir.
Ela inne hizbeşşeytani humul hasirun. Şeytanın hizbi ise onlar hüsrana uğramışlardır. Hasirlerdir. Ebedi hayatlarını yok etmişler. Zalimlerdir. Estağfirullah. İnnellezîne yuhaddûnallâhe ve resûlehu ülâike fil ezellîn. Allah'a ve Resulullah'a baş kaldırmış, meydan okuyan insanlar ise onlar işte zilletlerin en aşağısındadırlar. Onlardan daha zelil bir kavim olamaz diyor Allah. Keteballahu, Allah yazdı. Yazdı yani hükmetti. لَاَغْلِبَنَّ اَنَ وَرُسُلِي. Ben ve benim Resullerim muhakkak surette biz galebe edeceğiz. Biz sonunda, bu mücadelenin sonunda galip geleceğiz diye Hazreti Allah kaydetti, yazdı. İnna Allahe kaviyyün aziz. Hazreti Allah kavidir, kuvvetlidir ve azizdir. Evet, bir mücadele cereyan eder. Mücadele cereyan eder ki herkesin yeri belli olsun. Allah dostlarıyla Allah düşmanları arasındaki fark belli olsun. Tam manasıyla meydana çıkması için bir mücadele zaman zaman devam edebilir. Ama sonunda, neticede İnnallâhe kaviyyün aziz. Cenab-ı Hak sureti katiyede, sureti muhakkakada kavidir, kuvvetlidir. Hazreti Allah'ın teşbih caizse, mecaz caizse, haşa ve kella, onun kuvveti kudreti karşısında galebe edecek kimse bulunamaz. Kolunu bükecek kimse bulunamaz diyecektim. Haşa sümme haşa, Cenab-ı Hakk'a kol izafesini uygun bulmadığım için onu konuşmaktan vazgeçtim. Cenab-ı Hakk'a karşı kuvvetli kimse yoktur. Kuvvetini Allah'ın kuvveti karşısında mağlup olmayacak kimse yoktur. İnne Allâhe kaviyyün aziz. İzzet sahibidir ve kavidir.
La tecidü kavmen, sen hiçbir kavmi görmezsin ki yu'minûne billahi vel yevmil ahiri. Allah'a iman eden ve ahiret gününe iman eden hiçbir kimseyi göremezsin ki yuvaddûne men hâdallâhe, muhabbet etsinler. Allah'a karşı meydan okuyanlara kalplerinde muhabbet bulamazsın hiçbirisini. Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden hiçbir Müslüman Allah düşmanlarına muhabbet, kalplerinde muhabbet olmaz. Ve velev kânû, hatta bunlar âbâehum, isterse babaları olsun. Bir Müslüman, bir mümin, kendisi mümin olduğu halde babası kafirse ona muhabbet olamaz onun kalbinde. Ev ihvanehum, isterse kardeşleri olsun. Kendisi mümin olup da kardeşleri kafir olursa onlara da muhabbet olamaz. Ev aşiretehum, isterse onların aşiretinde olsun, onlara kalplerinde olmaz. Ülâike ketebe fî kulûbihimul imane. Hazreti Allah işte bu gibi insanların, yani ancak Allah'a dost olanların dostu, düşman olanların babası olsa, kendi babası olsa, kardeşi olsa, aşireti olsa, onlara zerre kadar kalbinde muhabbet olması mümkün değil. Bir insan kendisi Müslüman ve mümin olacak, efendim, velev ki kendi akrabalarından olan bazı insanlar Allah'a karşı meydan okuyan, Allah'ı inkar edenlerden olacak. Bunlara karşı kalplerinde herhangi bir muhabbet olamaz. Cenab-ı Hak çünkü bunların kalplerinde ülâike ketebe fî kulûbihimul imane. Bunların kalplerine imanı yazmıştır Hazreti Allah. Kalplerinde iman olmuş. Ve eyyedehum bi ruhin minhu. Onları kendi tarafından, taraf-ı ilahisinden bir ruh ile, bir feyz ile teyit etmiştir, kuvvetlendirmiştir. Onların, müminlerin Allah dostlarından başka hiç kimseyle alakası yoktur.
Eğer kendi babaları, efendim akraba talukatları, kardeşleri, kavimleri, aşiretleri dahi olsa bile ehli imanın Allah düşmanlarıyla hiçbir veçile alakası olamaz. Ve yudhiluhum cennatin tecri min tahtihel enharu halidine fiha. Cenab-ı Hak işte bu çeşit kullarını altından nehirler akan cennetlere koyacak. Orada ebedi kalacaklardır. Radıyallahu anhum. Allah onlardan razı oldu. Ve radu anh. Onlar da Allah'tan razı oldular. Ulaike hizbullah. İşte bunlar da ötekiler gibi hizb-i şeytan değildir. Allah'ın hizbidir. Allah'ın hizbi. Allah'ın yolundan giden insanlar. Ela inne hizballahi humul müflihun. Ela, gözünüzü açınız. Dikkat ediniz ki ancak Allah, Hizbullah'tan olan, Allah hizbinden, Allah yolundan olanlar, işte felaha erecek olanlar bunlardır. Bunların haricinde hiç kimse felaha eremez. Ancak felakete ermiştir onlar. Çünkü Allah'ın düşmanı olunca öteki alemde de onlara Allah düşmanı muamelesi yapılacağına göre bunların felahla hiçbir alakası yoktur. Ancak Allah dostlarının şeyle alakası vardır diyor Cenab-ı Hak. Sadakalı. Zaten Hazreti Kur'an'ın en başından, ilk sayfasından son sayfasına kadar Cenab-ı Hak hep bunu beyan eder. Muhtelif vesilelerle, muhtelif cümlelerle, muhtelif kelimelerle Hazreti Allah ehli iman ile ehli küfrün arasındaki farkı çeşitli şekillerde tasvir eder. Anlatmaya çalışır insanlara ve tabii anlama kabiliyetinde olanlara. Ama kulakları sağır olmuş, gözleri kör olmuş, kalpleri de ölmüş insanlara hiçbir şey anlatmak imkanı yoktur. Bunlar artık bitmişler. Helak olmuş. Nitekim Hazreti Kur'an'ın en son sayfelerinde ve bilhassa bak Hazreti Kur'an 603 sayfa, 604 sayfa olmasına rağmen son sayfelerinden birinde buyuruyor ki Cenab-ı Hak Bismillah, Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri, asra yemin ederim ki. Vel asr derken kelimenin başındaki vav az çok ilim okuyanlar, nahiv okuyanlar bilir. Vavül kasem denir ona. Yemin vavı. Onun için vel asr deyince asra yemin ederim ki, asırdaki esrarıma yemin ederim ki demek. Ne demek asır? Asır 100 seneye asır dendiği gibi ikindi vaktine de asır denir. Hatta devir manasına, daha şamil manada devir zaman, zamana yemin ederim ki, yani ben insanları ve cinnileri yeryüzünde halk ettiğimden itibaren, biz de insan olduğumuza göre şeyden bahsedelim, Hazreti Adem'den. Hazreti Adem'i halk ettiğimden bir itibar kıyamete kadar geçecek zaman demek. Vel asır işte bu demektir. 100 sene manasına gelir. İkindi vakti manasına gelir. Onun için denir ki ikindi namazına salatül asr denir. Estağfirullah. Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Namazlarınıza dikkat edin. Namazlarınızı vakti gelince kemali huşu ve huzu ile eda edin. Vel asrı deyince ikindi namazına da dikkat edin. Arada ikindi namazını sakın kaçırmayın. Çünkü ikindi namazı vakti öğle ile akşam arasında bir vakit olduğu için ha şu işimi de göreyim de sonra kılarım, ha şu işimi de bitireyim de ondan sonra kılarım derken ikindi namazı vakti geçmiş olur. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki ikindi namazınıza dikkat ediniz, sakın kazaya bırakmayınız.
Diyor orada. İşte burada da bu surede de asırdaki esrarıma yemin ederim ki ister bir yüz senede, ister 100 senede gelip geçecek olan efendim müceddidi mi'elerdeki esrarıma, isterse kıyamete yakın zuhur edecek olan Hz. Mehdi sallallahu aleyh ve ala nebine hazretlerindeki esrarıma yemin ederim ki demek. Ne var? Niçin yemin ediyor Cenab-ı Hak? Muksemün aleyh nerede? Kasem meydanda ama niye kasem ediliyor? Kasem edilen şey şu. Estağfirullah. İnnel insane lefî husrin. İnsan felakettedir. İnsan muhakkak surette büyük felakettedir. Neden? Ebedi hayatını kaybetmiş. Gelmiş yeryüzüne imtihan olmak için 50, 60, 70, 80 sene neyse yaşayacağı kadar yaşamış. Sonunda da Allah muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak piranımızın yüzü suyu hürmetine ehli iman kardeşlerimizi muhafaza buyursun. Kafir olarak öteki aleme geçmiş. Bu insan felakettedir. Çünkü ebediyen cehennemdedir artık. Tekrar cehennemden çıkmak onun için mümkün değildir. İnsan husrandadır. Husranda olanlar yok mu? Var tabii. İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Ve amilus salihati. Salih amel işleyenler. Allah'a iman eden, Allah'ın emrettiği bütün şeyleri yerine getiren, farzları, vacipleri, sünnetleri yerine getiren, salih amel işleyen, daha kendi nefsinde salih amel işlediği gibi metevasav bil hakkı metevasav bis sabr. Başkalarına da hakkı tavsiye eden, hakkı tavsiye eden, hakkı bildiren, hakkı öğretmeye çalışan ama hakkı tavsiye ederken insanlar ekseriya sıkıntıya düşerler. Ezaya ve cefaya maruz kalırlar. Bu maruz kalacakları bu eza ve cefalara karşı da metevasav bis sabr, sabrı tavsiye eder. Çünkü hakkı tavsiye etmek her zaman pek o kadar kolay olmaz.
İşte Allah düşmanları ne yapar yapar, hakkı tavsiye edenlere mani olmak için şeytanın kendilerine, kalplerine üfürdüğü her türlü rezilliği, her türlü düşmanlığı o Müslümanlara karşı yaparlar. İşte bu takdirde Müslümanlar eza ve cefaya maruz kalırlar. Bu takdirde de onlar ne yaparlar? Sabrederler. Allah'tan geldi bu bela başımıza. Bu kafirler şimdi bize böyle eza ve cefa ediyorlar. İnşallah bunun sonu müminlerin kurtuluşudur. Ehli iman sonunda yine kurtulacaklardır. Cenab-ı Hak bizi kurtaracaktır diye düşünürler, sabrederler. Sabrın da ecri çok büyük. Her türlü amele karşı, her türlü amel, salih amelin en üstünü sabır. Salih amelin en üstünü Cenab-ı Hakk'ın kullarının kendilerine ehli küfür tarafından sabrın da ecri çok büyük. Her türlü amele karşı, her türlü amel, salih amelin en üstünü sabır. Salih amelin en üstünü Cenab-ı Hakk'ın kullarının kendilerine ehli küfür tarafından yapılacak eza ve cefalara karşı sabretmek, salih amellerin en üstünü budur. Sadakallahul azim ve bellegena Resuluhul kerim ve nahnu ala ma kâle halikuna ve razıkuna ve mevlana mineşşâkirîne şahidine bi kalbin selim. İşte daha evvel okuduğumuz Sure-i Mücadele'nin 20, 21, 23 ayet, 3. ayetlerinde okuduğumuz ayet-i kerimelerdeki onların manasını gücümüzün yettiği kadar zaten çok açık tefsir ve izaha ettiğimiz gibi Sure-i Asır, Hazreti Kur'an'ın sonundaki en küçük surelerden biridir. İnna A'tayna'dan sonra en küçük suredir. Biridir.
Burada da Cenab-ı Hak asra yemin ederim ki diyor, insan felakettedir. Ancak iman edenler ve salih amel işleyenler ve hakkı tavsiye edenler ve hakkı tavsiye ederken de maruz kalacağı, düçar olacağı eza ve cefalara karşı sabır ile muamele edenler, sabır ile dayananlar, işte bunlar müstesnadır. Yoksa insan felakettedir. Felakettedir diyor. Burada Asr suresinde aynı zamanda gayet veciz bir şekilde derecesi en yüksek olan insanlara da işaret var. Ne gibi işaret var? Derecesi en yüksek. Eza ve cefaya karşı, kendilerine fenalık edenlere karşı sabr ile muamele edenler. Bu gibi insanlar en yüksek mertebededir. Çünkü sabır öyle kolay bir iş değildir. Sabır çok zor bir iştir. Ama bu zor işi bir inayetillah, Allah'ın inayetiyle, piranın himmetiyle yerine getirebilenler çok büyük rütbededirler diye bunu da zımnen Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde ve Sure-i Asır'da beyan buyuruyor. Hazreti Allah cümlemizi bu Asr suresinde ve daha evvel okuduğumuz surelerde halleri beyan edilen ehli imandan etsin. Son nefese kadar, son nefes dahil aynı ehli imandan etsin, imandan buyursun. Amin dedik. Buyurun hep yanınızda, her birden bir de şey okuyalım. Fatiha-i Şerife okuyalım. Buyurun. Ezana 3-5 dakika daha varmış. Hep beraber bekleriz. Ezan okunduktan sonra da öğlen namazını maal cemaat eda ederiz inşallah.